Onuncu Ders. Namazla ilgili ayet ve hadisler.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Namazla ilgili ayetler. Onlar ki gaybe iman edip namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, rükû edenlerle birlikte siz de rükû edin. Siz namazı hakkıyla kılmaya bakın ve zekatı verin. Kendi nefsiniz için her ne hayır yaparsanız Allah katında onu bulursunuz. Muhakkak ki Allah bütün yaptıklarınızı görmektedir. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım isteyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. İman edip iyi işler yapan, namazı dosdoğru kılıp zekatı verenlerin Rableri katında elbette mükafatları vardır. Onlara hiçbir korku olmadığı gibi onlar mahzun da olmazlar. Onlardan ilimde derinleşmiş olanlar ve iman edenler, sana indirilene ve senden önce indirilenlere iman ederler. Onlar namazı kılan, zekatı veren, Allah'a ve ahiret gününe iman edenlerdir. İşte onlara büyük bir mükafat vereceğiz. Sizin asıl dostunuz Allah'tır. Onun Resulüdür ve namazlarını kılan, zekatlarını veren ve rükû eden müminlerdir. Şeytan, içki ve kumarla sizin aranıza düşmanlık ve kin sokmak ve sizi Allah'ı anmaktan ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Bize namazı dosdoğru kılın, Allah'a karşı gelmekten sakının diye emredildi. Toplanacağınız yer O'nun huzurudur.
De ki, benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm hep alemlerin Rabbi Allah içindir. Kitaba sarılanlara ve namazı kılmaya devam edenlere gelince, biz o iyilerin ecrini hiçbir zaman zayi etmeyiz. Erkek ve kadın bütün müminler birbirlerinin dostları ve velileridirler. İyiliği emrederler, kötülükten vazgeçirirler, namazı kılarlar, zekatı verirler. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte bunlara Allah rahmetiyle muamele edecektir. Çünkü Allah azizdir, hakimdir. Rablerinin rızasını kazanmak arzusuyla sabrederler ve namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli ve açıkça Allah yolunda harcarlar ve kötülükleri iyiliklerle yok ederler. İşte bunlar ahiret hayatı kendilerinin olacak olanlardır. İşte bunlar ahiret hayatı kendilerinin olacak olanlardır. Ey Muhammed! İman eden kullarıma söyle! Namazı dosdoğru kılsınlar, alışveriş ve dostluğun olmadığı bir gün gelmeden önce kendilerine verdiğimiz rızıktan açık ve gizli Allah için harcasınlar. Ey Muhammed! Ehline namazı kılmalarını emret. Kendin de ona sabırla devam et. Biz senden bir rızık istemiyoruz. Seni biz rızıklandırıyoruz. Güzel akıbet takva sahiplerinindir. Onları buyruğumuz altında insanlara doğru yolu gösterecek önderler kıldık. Kendilerine hayırlı işler yapmayı, namaz kılmayı, zekat vermeyi vahyettik. Onlar bize kulluk eden kimselerdir. Ki Allah anıldığı vakit onların kalpleri titrer. Onlar başlarına gelene sabreden, namaz kılan kimselerdir. Kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar.
İnsanlardan bazıları vardır, Allah'ı tesbih ederler ki, ne ticaret ne de alışveriş onları Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıkoyamaz. Onlar kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden korkarlar. Namazı kılın, zekatı verin ve peygambere itaat edin ki rahmete eresiniz. Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilir. Yavrucuğum, namazı kıl, iyiliği emret, kötülükten sakındır. Başına gelenlere sabret. Çünkü bunlar azmi gerektiren işlerdendir. Allah'ın kitabını okuyan, namazı kılan ve kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık olarak verenler, kesinlikle batma ihtimali olmayan bir ticaret umabilirler. Onlar Rablerinin davetini kabul ederler ve namazı dosdoğru kılarlar. Onların işleri de kendi aralarında bir istişareyledir. Kendilerine verdiğimiz rızıktan onlar Allah yolunda harcarlar. Namaz Hadisleri. Namaz ve emriniz altında bulunanlar konusunda Allah'tan korkun. Amellerin Allah katında en sevimli olanı vaktinde kılınan namazdır. Namazda safları güzel yapınız. Bir kişi namazını güzelce kılar, rükû ve secdesini tam yaparsa, namaz ona şöyle seslenir: Beni koruduğun gibi Allah da seni korusun. Cemaat namaza durduğunda yetişmek için koşarak gelmeyin. Yürüyerek, sükunet içinde gelin. Yetiştiğiniz yerden devam edin.
Namaz vaktinde yemek hazır olduğunda önce yemeği yiyin, sonra namazı kılın. Biriniz namaza durduğunda sakın gözlerini kapatmasın. Sizden birisi namaza durduğunda rahmetle yüz yüzedir. Doğruluk üzere bulunun. Doğruluk ne güzeldir. Sizin işlerinizin en hayırlısı namazınızdır. Allah'a ibadet et. Ona hiçbir şeyi ortak koşma. Namazı dosdoğru kıl, zekatı ver, hac yap, umre yap, Ramazan'da oruç tut, İnsanların sana nasıl davranmalarını istiyorsan, sen de onlara öyle davran. Sana karşı yapmalarından hoşlanmadığın şeyleri sen de onlara yapma. Bana altı şeyi yapacağınıza söz verin, ben de size cennete gireceğinize söz vereyim. Bunlar namaz kılmak, zekat vermek, emaneti korumak, namusunu korumak, helal yemek ve dili korumak. Namaz mümini Allah'a yaklaştırır. Kişinin kıyamet günü ilk hesaba çekileceği ameli namazıdır. Namazı sağlam olursa diğer işleri de sağlam olur. İslam beş şey üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Aleyhisselam'ın onun elçisi olduğuna şahitlik etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan'da oruç tutmak. Üç şeyin vakti geldiğinde geciktirilmesi doğru değildir. Namaz, cenaze ve evlenme çağı gelen bekar. Namaz gözümün nuru kılındı. Kıskançlık ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi iyilikleri yer bitirir. Sadaka vermek suyun ateşi söndürdüğü gibi kötülükleri söndürür. Namaz müminin yüzünün nurudur. Oruç cehenneme karşı kalkandır.
Dua rahmetin anahtarıdır. Abdest namazın anahtarıdır. Namaz cennetin anahtarıdır. Namaz müminin nurudur. Namaz dinin direğidir. Çocuğa yedi yaşına geldiğinde namazı öğretin. Namazın her hareketine on sevap vardır. Bu dersimizde namazla ilgili ayet ve hadis meallerini dinledik. Bunlar bu bölümün son dersleriydi. Namaz öğretmeni setimiz burada sona erdi.